otuz ikinci haftada lider Başakşehir haftalar sonra yenildi. Başakşehir'in altın tepsideki pasını değerlendiremeyen ise Trabzonspor oldu. İlginç sonuçları ile işte otuz ikinci hafta. Süper Lig'de otuz ikinci haftanın açılış karşılaşması on bir Temmuz Cumartesi günü Göztepe ve Gençler Birliği arasında oynandı. Karşılaşma Gençler Birliği'nin üç bir üstünlüğü ile son buldu. Bu sonuçla Gençler Birliği küme düşme potasındaki altı takımdan biraz uzaklaşmış oldu. Pazar günü oynanan üç karşılaşmadan en kritiği şüphesiz Ankaragücü Galatasaray karşılaşmasıydı. Ligde tutunmaya çalışan Ankaragücü maçı bir sıfır kazanarak umutlarını son iki haftaya bıraktı. Galatasaray'da ise bu sonuçla galibiyet hasreti sekiz maça çıkmış oldu. Ligde üçüncülük hedefleyen iki takım arasındaki mücadelede yüzü gülen taraf Sivasspor oldu. Sivasspor deplasmanda Fenerbahçe'yi iki bir yenerek puanını elli yediye çıkardı. Fenerbahçe ise elli puanda yedinci sırada kaldı. Antalya derbisinde yüzü gülen taraf Antalyaspor oldu. Antalyaspor Alanyaspor'u bir sıfır yendi. Ligin zirvesini ve son sırasını ilgilendiren kalan beş karşılaşma on üç Temmuz Pazartesi günü oynandı. on sekiz otuzda başlayan iki karşılaşmada Rizespor deplasmanda Kasımpaşa'ya iki sıfır yenilirken on yedinci sırada yer alan Kayserispor ise evinde Gaziantep ile berabere kaldı. Maçı dokuz kişi bitiren Kayserispor son iki maçını ise Başakşehir ve Trabzonspor'a karşı oynayacak. Ligde tutunmaya çalışan Konyaspor evinde Başakşehir'i ağırladı. Konyaspor ilk yarıyı üç bir önde bitirirken ikinci yarı maç üç üç oldu ve son sözü Konya söyledi. Karşılaşma dört üç Konyaspor'un üstünlüğüyle son buldu. Trabzonspor ise deplasmanda bir sıfır öne geçtiği maçı iki bir kaybederek Başakşehir'in kaybettiği haftayı değerlendiremedi. Artık otuz üçüncü haftada Başakşehir'in şampiyonluğu kesinleşmiş gibi oldu. Haftanın son maçında ise Beşiktaş deplasmanda Malatyaspor'u attığı penaltı golüyle bir sıfır yendi. otuz ikinci haftanın toplu sonuçları şöyle. otuz ikinci hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle.
otuz üçüncü haftanın maç programı şöyle. Süper Lig'in ilk dört sırasının ve son altı sırasının kalan iki maçı şöyle. Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olabilirsiniz.